Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Türk yazarlarımızdan okuduğum ve önerdiğim birkaç kitabı anlatacağım. Her biri genç yetişkinlerin ilgisini çekecek. Bana sürekli söylediğiniz işte 14 üzeri kitap önerisi isteyen ya da gençler için kitap önerisi, genç yetişkinler için hep kitap önerisi istiyordunuz. Ben de bu sefer bu kategoriyi Türk yazarlarımızla birlikte yapmak istedim. Düşmandan aşka, ihanet, intikam, distopya hepsini içeren bir sizlere seri kitapları topladım arkadaşlar. Bir şey var. Bu kitapların hepsi seri kitaplar. Tek kitapları bu videoda çekmedim. İlerleyen zamanlarda da tek kitapları çekerim. Daha sonra seri ve tekleri karıştırırız. Böyle bir video olsun istedim. Hazırsanız videoya geçelim. İlk kitabımız Rukiye İdeli'den Her Kimsen serisi. Her Kimsen'in şu ilk kitabı, bu da son kitabı. Yan baskılarını göstereyim bu şekilde. Hemen size birkaç bilgi vermek istiyorum. İlk kitabımız bayağı az, 256 sayfa. Kitabımızın içinden çok güzel poster de çıkıyor. Hemen bunların hepsini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir posterimiz var. Rukiye İdeli'nin Her Kimsen serisi spor ve romantizmi harmanlayan, keyif alacağınız gençlik romanlarından bir tanesi. Ana karakterimiz Deva Çetin Ceviz bir karakter, erkek kılığına girerek basketbol takımını yönetmeye başlıyor arkadaşlar. Basketbol takımının antrenörü oluyor. Bu süreçte Rukiye İdeli aşk, cinsiyet, toplum rolleri, toplum baskısı gibi temaları işlemiş bence ve gayet de güzel işlemiş. Deva Çetin Ceviz güçlü, kararlı ve gerçekten de çetin ceviz olan bir karakterimiz. Erkek kılığına girerek basketbol takımını yönetirken karşılaştığı zorlukları da bizlere anlatıyor aslında. Ya işte her zaman da erkek olmak kolay değilmiş bence. <laughs> Deva karakterimizin yaşadığı deneyimler onun içsel çatışmalarını, karakter gelişimini hepsini aslında bir noktada şu seviyeden bu seviyeye yükseltiyor, arttırıyor da daha doğrusu ve böyle olması da çok güzel olmuş. Çünkü karakter gelişimi olan kitapları ben çok severim. Bu kitapla ilgili size birkaç troplardan bahsedeyim. Aşk zaten var. Karakter gelişimi, toplum baskıları, karakterin kendini keşfetmesi de diyebiliriz. Diyebiliriz değil, hatta öyle. Size bu kitabın, bu serinin arka kapağından birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Bu arada ilk kez şöyle bir şeyle karşılaştım. Serimizde Sayın Sen diye ithaf ediliyor. Bu beni biraz şaşırttı açıkçası. Yani kitabı okurken Sayın Sen, Sayın Sen diye sürekli bir şeyle karşılaşıyoruz. Bu olmasa daha iyi olurdu tabii ki bence, yani benim fikrimce. Ama bunun olması da çok bir problem teşkil etmiyor açıkçası. Hani ilk kez böyle bir şeyle karşılaşanlar için hazırlıklı olsun. Mesela şöyle başlıyor. Hemen size bir ilk sayfadan bir paragraf okuyorum.
Sayın sen, sana bir şey söylemek istiyorum. Gerçek aşk hangi kılıkta olursan ol, neye bürünürsen bürün, boyun ve kilon kaç olursa olsun seni bulur. Sadece kalbini aç ve hayatın bazen can sıkıcı da olsa espri anlayışını kucakla. Kim bilir, belki de hiç ummadığın o yerdedir. Her kimsen ve neysen. Aslında başlangıç ve ithaf amacı çok güzel olmuş. Yani Sayın Sen diye ithaf edildiği zaman yazar şunu hedeflemiş bence. Bu kitabı eline kim alırsa alsın, nerede alırsa alsın, nasıl alırsa alsın, Sayın Sen, direkt olarak sana ithaf ediyorum ve hani senin kim olduğun benim için önemli değil, senin sen yapan şeyler benim için önemli tarzı bir yorum çıkarttım. Tabii ki bu herkesin yorumlaması farklı olabilir. Hemen arka kapağından birkaç bir şey okuyacağım sizlere. Arka kapağı da yine şu şekilde başlıyor. Sayın Sen, ben Deva, Deva Çetinceviz. Adımdan da anlayacağın üzere ben kolay lokma değilim. Evet, babam beni erkek gibi büyüttü ama öyle olmasaydı da ben tuttuğunu koparan bir kadın olurdum. Yani burada şu nokta biraz bir tık size şey gelebilir. Deva Çetinceviz. Yani her şeyi işte yazarımız bize karakter ismine vermiş. İsmi Deva, soy ismi Çetinceviz. Ha tamam, güçlü bir karakter okuyacağız maksadıyla yaklaşabilirsiniz. Benim hikayem kardeşimin başımıza açtığı işler yüzünden babamın benden yardım istemesiyle başladı. Ama bu sandığın kadar küçük bir yardım değildi. Yardımcı antrenörlük yaptığı basketbol takımında 2 aylığına onun yerine bakmamı istiyordu. Bu benim için çocuk oyuncağıydı. İşi yerine getirebilecek kabiliyete sahiptim. Kolaylıkla üstesinden gelebilirdim. Lakin küçük bir sorunumuz vardı. Bu işi erkek kılığına girerek yapmak zorundaydım. Hem de bir erkek basketbol takımında. Yani ben şöyle şunu anlayamadım. Neden bir kadın erkek kılığına girip erkek basketbol takımını yönetmeye çalışsın ki diye düşünüyordum. Ama kitap okudukça bunları hep çözüyorsunuz. Anlayacağın üzerine olaylar karışık, yolumuz engebeli ve ben agresif bir şoförüm. Erkek gibi büyümekle erkek olmak arasındaki farkı göreceğim. Bu yolda bana eşlik edersen kendimi daha az yalnız hissederim. Hazırsan başlayalım mı? Ben dediğim gibi kitapta direkt okuyucuya ithaf eden bir şeyler var, bir durum var. Ve böyle olması da açıkçası beni sevindirdi, beni mutlu etti. Yani bu kitap için kötü söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Yazarın dili akıcı, gayet keyifli. Aralarda akışı kesen düşünceler olmuyor. Gayet keyifli, hızlı bir şekilde okuyabileceğiniz iki kitaplık serilerden bir tanesi. İlk kitabı Her Kimsen ilk set, ikinci kitabı ise Her Kimsen Maç Sonu. Bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. İlk kitabında içinde böyle bir şeyimiz var. Kutulu seti de var bu arada bu kitabımızın. Kutulu set almak isteyenler de kutulu set alabilir. Yani hem ayrı ayrı alabilirsiniz hem de kutulu set şeklinde alabilirsiniz. Diğer bir kitabımız ise benim çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi Fatma Şamata'nın Veyl kitabı. Bir kere kapağı çok güzel. Bakın şöyle yaldızlı falan. Gayet hoş, gayet keyifli ve içeriğini göstereyim size.
İç cildine bakın. Yani bu kitap gel beni al, gel beni oku diyor. Hatta şunu da göstereyim. Şöyle bir çizimimiz var. Bayağı güzel tasarlanmış kitaplardan bir tanesi. Fatma Şamata'yı biliyorsunuzdur. 17 numara diye de bir serisi var arkadaşlar ve şu an Rusya'da da o kitap çevrildi. Yanlış hatırlamıyorsam yanlış bilgi de vermiş olmayayım ama çevrildi diye hatırlıyorum ya da çevrilecek ve satışa sunulacak diye hatırlıyorum. Ben konuşmayı unutmuşum ya. Her videomda bunu söylüyorum ve her videom arası bir sonraki video atış günüm neredeyse 40-50 gün sarkıyor ve ben diyorum ki ben kamera karşısında konuşmayı unutmuşum. Her defasında ama her defasında bunu söylüyorum. Neyse, hadi Veyl'e geçelim. Biraz da Veyl'i konuşalım. Veyl karanlık bir şehirde geçen aslında distopik bir dünya. Veyl aslında distopik eserlerden bir tanesi. Ana karakterimiz kötülüklerle çevrili bir adada kalıyor. Bu adaya nasıl düşüyor? Bunları anlatayım size öncelikle. Karakterimiz gözlerini bir açıyor, yanında ölen birisi var ve kendisi bir adaya gönderilmiş. Bu adada kimler var? Bu adada tamamen katiller, tecavüzcüler, hırsızlar, işte kavgacılar, sürekli suç işleyenleri, yani sürekli demeyeyim, suç işleyenleri alıyorlar. Kardeşim sen artık bu adada yaşayacaksın diyorlar ve gönderiyorlar. Her adadaki her bölgeye birer isim takılmış ve o isimlerin bir anlamı var. Ve kitabın içinde de her bölge için kartlar var. Hemen size bunları aktarayım. Yeşil bölgemiz var. Yeşil bölgemizin öncüsü Giray. Yani Giray tarafından yönetiliyor. Kaçakçılar yaşıyor. Kırmızı yanlıları kaos karşıtı düzen kurucusu. Böyle bir bölgemiz. Sarı bölgemiz var. Sarı bölgede öncü, yancı ve halkı yok. Sarı bölgenin neden halkı, öncüsü ve yancısı yok? Sarı bölgede genelde tecavüzcüler yaşıyor aslında kitaba göre. Ama tecavüzcüler de yok. Genelde onları öldürüyorlar direkt. Siyah bölgenin öncüsü ise Kunter. Katillerle yaşıyor. Gri düşmanı, kaos düşkünleri. Griler kim? Hemen bunu söylüyorum. Griler hiçbir bölgeye ait olmayan kişiler. Genelde griler bu dünyada çok yaşamıyor arkadaşlar. Yani griler tarafsız kişiler olarak düşünebilirsiniz. Cehennem kapısının siyah bölgeye açıldığına inanılır. <laughs> Kunter iyi bir karakter. Kırmızı bölge öncü Amber tarafından yönetilir. Dolandırıcılar ve hırsızlar yaşar. Siyah düşmanı, yeşil yanlısı, düşkünü. Mavi bölgede de öncü Mirza tarafından yönetilir. Şiddet severler. Siyah ve kırmızı düşmanı, yeşil yanlısı. Yani yeşiller iyi kalpler bir nebze diyebiliriz. Siyahlar katiller, kırmızılar ise hırsızlar ve lüks düşkünleri yaşıyor. Dolandırıcılar, hırsızlar. Genel olarak bu şekilde bölgelere ayrılmış. Ana karakterimiz bir gri ve hayatta kalma mücadelesi veriyor. Hemen size de buradan birkaç bir şey okuyayım. Cehennemin kapısı açıldı kötülerin şehrine. Yekta Akay suçluların gönderildiği Kötülerin Şehri isimli adaya düştüğünde suçlu olup olmadığını bilmiyordur. Tek bildiği suçlu olamayacak kadar iyi kalbinin olduğudur.
Neye göre iyi kalbin var? Demek ki bu adaya gönderildiysen suçlusun diyordum en başta. Kötülerin şehrinden çıkmanın iki yolu vardır. Ya adaletin biçtiği cezayı çekmek ya da ölmektir. Adadaki herkes kendi gibi kötülerle cezalandırılıyordur ve bu cezaların bir sınırı yoktur. Kötülüğün bir sınırının olmadığı bu şehirde Yekta'nın 8 yıl 6 ay 11 günü vardır. Kötülerin şehri öncüler ve yancılar tarafından yönetilir. Siyah bölge öncüsü Kunter Yekta'yı yancısı yapmayı kafasına koymuştur. Öncüler adından da belirtildiği gibi öncü oranın lideri, yancı ise öncünün asistanı gibi bir şey arkadaşlar, öyle söyleyebiliriz. Yekta bir gridir. Grilerin ne bir öncüsü, ne bir bölgesi, ne de yancısı vardır. Onlar hem her bölgeye ait hem de hiçbir yere ait değiller. Ve kötülerin şehri halkının oyuncağı olmak için şehre düşerler. Bir gri olarak Yekta Akay kötülerin şehrinde hayatta kalabilecek mi? Bu kitabımız da böyle distopik eserlerden bir tanesi. Vallahi ben Fatma Şamata'nın kalemini gerçekten seviyorum. Çok akıcı, çok merak uyandırıcı bir kalemi var. Kesinlikle okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Eğer okumadıysanız, tereddüt ediyorsanız, alsam mı almasam mı diye düşünüyorsanız bu kitabı sepetinize atabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim diğer bir serimiz Eflal'e. Şöyle yan baskıları var ve Eflal serisi 4 kitaplık bir seri. 4 kitaplık serinin hepsi tamamlandı. Her yerden satın alabilirsiniz. Rukiye İdeli'nin yazmış olduğu kitaplardan bir tanesi. Aşk, aile bağları, ihanet, kişisel gelişim ve geçmişle yüzleşme iliklerine kadar yaşayacağınız kitaplardan bir tanesi. Kişisel gelişim derken normal kişisel gelişim olarak aklınızda kalmasın arkadaşlar. Karakter gelişimden bahsediyorum aslında. Hemen arka kapağından birkaç şey okumak istiyorum yine. Geçmiş bazen mutlu bir an, bazen acı bir tebessüm. Bazı zamanlarda ise adı konulamayan duygunun adı. Eflal, ölüme ve insanlara karşı gardını almış genç bir kadın. Korkuyla attığı her adımın hayatından çaldığını fark edemeyecek kadar kimsesiz üstelik. Lal. Ölesiye nefret ettiği insanlardan kaçıp sığındığı limanda belki hayatının aşkını bulacak, belki de en büyük hayal kırıklığını yaşayacak. Eflal onaylanmayan bir evliliğin meyvesidir ve henüz dünyaya gelmeden hikayesine ölümün gölgesi düşmüştür. İşi, dostları, abisi hepsi onu öldürülmek düşüncesinden bir nebze olsa uzaklaştırmaktadır. Tabii bir de Karan Akdoğan. Aslında kimsesiz olduğunu anlayan Eflal'in kimsesi olan genç bir adam. Aralarındaki bazen minnet, bazen şefkat, bazen ise karşı konulamaz bir sevgidir. Ancak Eflal'in baş etmesi gereken ölüm gerçeği onu Karan'ın yanında da rahat bırakmaz. Eflal gerçeklerle yüzleşmeye karar verir. Kime ve neye inanacağını bilmeden kendini hiç de tahmin etmeyeceği gerçeklerin içinde bulur. Yani bu seriyi kesinlikle okumanız gerekiyor. Eflal, duygusal derinliği çok yüksek olan ve geçmişiyle barışmaya çalışan karakterlerimizden bir tanesi. Aşk ve aile ilişkileri aslında Eflal'in karakter gelişiminde çok büyük önem taşıyor arkadaşlar.
Aşk, aile bağları ve geçmişle yüzleşme aslında bu serinin ana temalarından bir tanesi diyebiliriz. Dediğim gibi Rukiye İdeli'nin karakter gelişimini yazması, işte temaları çok güzel işlemesi, kaleminin akıcı olması gerçekten çok güzel. Ben Eflal'in ilk kitabını okuduğum zaman şöyle olmuştu. Evet, Eflal'i okuyorum, hızlı bir şekilde akıyor ama bir yandan da sürekli Eflal'in kendi duygu ve düşüncelerini dinlemek beni çok yoruyordu. Sürekli onları okumak çok yoruyordu. Ama mesela buna bir noktadan sonra alışmaya başladım ve Eflal'in duygu düşüncelerini okuması bana keyif vermeye başladı. Çünkü aynı zamanda olaylara Eflal'in de kendi zihninden bakmamıza yarıyordu arkadaşlar. Bu yüzden kitaba bir alışma aşamasını geçtikten sonra benim için gayet keyifliydi. Ama siz bu tarz kitaplar okumayı zaten seviyorsanız, daha öncelerden de okuyorsanız bence bu süreci aşacaksınızdır diye düşünüyorum. Hemen Eflal'le ilgili ufak bir şey göstermek istiyorum. Eflal'in birinci kitabı, ikinci kitabı, üçüncü kitabı ve dördüncü kitabı böyle yan yana koyduğumuzda arkasında çok güzel bir şekilde şöyle çiçek deseni çıkıyor. Gayet güzel düşünülmüş, gayet hoş düşünülmüş bir tasarım olmuş. Gerçekten kitaplıkta duruşu da çok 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 güzel olan kitaplardan bir tanesi. Diğer bir serimiz ise yine Fatma Şamata'nın 17 numara serisi. Bu kitabı bilmeyen okumayan yoktur diye düşünüyorum artık. Yani çok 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 fazla tuttu. Çok fazla herkes okumaya başladı. Ama gerçekten aldığı o hype'ı sonuna kadar hak eden kitaplardan bir tanesi. 17 numara kitabı gizem ve gerilim sunan kitaplardan bir tanesi. Yani başından sonuna kadar gizem hep bu noktada, gerilim hep bu noktada, sizi o kadar fazla hype'liyor ki. Şimdi ne olacak, bir sonraki sayfada ne olacak, işte bu bölümü okuyayım da bitireyim, ondan sonra yatayım derken bir bakıyorsun sabah olmuş, yani bir anda sabah olmuş. Hemen size arka kapağını okuyorum. 17 numaradaki insanoğlu, seni seçtim. Gerçek manada kötü olmak için insan ne yaşamalıydı? Kötülük insanın içinde miydi yoksa hayatın ta kendisi miydi? Oyuncu olmak için var gücüyle çalışan Defne'nin şanssızlıklarla dolu günün ardından tek isteği bir an önce ailesinin yanına gidebilmektir. Ancak bindiği otobüs ve oturduğu 17 numaralı koltuk hayatını bir anda değiştirmiş ve onu hiç beklemediği bir yöne doğru sürüklemeye başlamıştır. Eminim ki bu kitabı okuyan çoğu kişinin artık 17 numara koltuğa oturma gibi bir travması başlamıştır arkadaşlar. Otobüs eli silahlı 7 katil tarafından durdurulmuş ve bu katiller yanlarına 8.'yi almak için gözlerini karartmıştır. Katliam, gözyaşı ve kaçış umudu. Defne eski hayatına dönmek için var gücüyle çabalamaktadır. Ancak karşısındakiler normal insanlar değildir. Bir yanda katliamdan beslenen katiller, bir yanda benliğini korumaya çalışan Defne. Defne için hayatın acımasız planları vardır. Neden seçildiğini öğrenmenin vakti gelmiştir. Ya onlardan biri olacaktır ya da onlara direnerek hayatını daha da büyük çıkmaza sürükleyecektir. Veil'den sonra okudum ben bu kitabı.
Ya da Veil'den, yok aynen Veil'den sonra okudum. Yani Fatma Şamata'nın 17 numara serisi gerçekten çok güzel serilerinden bir tanesi. Veyl serisinde bu şekilde güzel ilerleyeceğini gerçekten hiç şüphem yok. Asla şüphem yok. Çünkü Fatma Şamata'nın kalemi gerçekten çok güzel. Sizi hemen içine çekiyor. Yani bu 4 seri kitapla birlikte aslında size böyle bir öneri videosu hazırlamak istedim. Böyle bir öneri serisi hazırlamak istedim. Belki aralarından hepsini okumuşsunuzdur kitapların. Belki de aralarınızda okumayanlar da vardır. Okumayanlar için bir fikir olsun istedim. Eğer daha detaylı veya böyle bu kitapları okurken okuma vlogu gibi yorumlarımı isterseniz bunları sizler de yorumlarda, YouTube kanalımın yorumlarında bana bahsetmeyi unutmayın. Benden istediğiniz farklı tarzda videolar varsa onları da lütfen fikirlerinizi belirtin ve yorumlara yazın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.